Arkadaşlar selamlar. Bu videomuzda D R V seksen üç elli serisi Gate Driver'ımızın bazı özelliklerinden bahsedip sürüş tekniğini nasıl uyguladığımızı, motorumuzu nasıl çalıştırdığımızdan yazılımsal olarak bahsedeceğiz. Fakat öncelikle Gate Driver'ımızı bir hatırlayalım. D R V seksen üç elli veya elli üç B L D C motor uygulamaları için motor sürücü çözümleri sunmaktadır. Bu sürücüler Field Oriented Control, sinüzoidal kontrol ve trapezoidal akım kontrolü olmak üzere birçok motor kontrol, e, şeylerini, yöntemlerini destekler. E, bu I C farklı motor kontrol sürücüleri desteklemek için ayrıca, e, opsiyonel olarak internal shunt akım amplifikatörleri ve buck regülatörü sunar. E, bu sayede gate driver veya external kontrolcüyü bizim projemizde S T M otuz ikiyi beslemek için bir entegre regülatöre sahip olmuş olur. Tabi bunun için aldığımız I C'nin içerisinde R harfi olmalıdır. Şurada gördüğünüz gibi R harfi olması gerekmektedir. Bunları zaten datasheet inceleme kısmında detaylıca bakmıştık. Şöyle blok diyagramı bir kısaca hatırlamak gerekirse, blok diyagramı bu şekilde. Bu blok diyagramı içerisinde, e, bu I C'miz MOSFET'in slew rate kontrolünü ve ekstra, e, dış koruma devrelerini minimuma indirir. Bu mimariye Smart Gate Driver mimarisi deniliyor. Smart Gate Driver mimarisi ayrıca, e, aşırı akıma neden olabilecek durumları önlemek için dead time'ı da optimize ediyor. Dead time'ın ne olduğunu, e, biliyorsunuz zaten. Açılıp kapanma arasındaki ölü bölge. Ölü bölgenin devam etme süresi. Ayrıca, e, V G S yani gate ile source gerilimini de ölçerek kısa devre durumuna karşı koruma sağlamaktadır. Gate source'ların gerilimini ölçerek burada. E, güçlü bir pull down dev-, devresiyle za-, ayrıca istenmeyen parazitik etkilere de, e, e, önlem sağlar. D V D T'den dolayı bir parazitik etkiler oluyor ya sonuçta. Onlara ön-, şey, şey sağlar, koruma sağlar. Onun dışında, e, bizim D R V seksen üç elli üç, seksen üç elli R S kullandığımız gate driver'ımız üç adet leg bacağına sahip olan half bridge devrelerini sürmemizi sağlar. Her biri high side ve low side'ları sürer. High side ve low side'daki n kanallı MOSFET'leri sürme yeteneğine sahiptir. E, iç yapısından biraz bahsedecek olursak, e, iç yapısında aslında temel olarak V C Charge Pump dediğimiz bir, e, regülatör mevcuttur. Bu V C Charge Pump, e, geniş çaplı bir çalışma voltajı aralığında high side MOSFET için, e, doğru polarizasyonu sağlar. Şöyle zaten V C P'leri görüyorsunuz. Charge Pump. V C P'ler high side için İlgili sürmeyi sağlar. Onun dışında V G L S, o da bir lineer regülatör. Burada gördüğünüz V G L S de low side MOSFET'ler için ilgili kapı polarizasyonunu sağlamaktadır. Genel olarak bu şekilde zaten iç yapısından ve Smart Gate Driver korumalarından nasıl çalıştığından bahsetmiştik data inceleme kısmında. Bu kontrol inputlarını ve S P I'yi nasıl kullandığında bahsettik. Sadece belki bahsetmediğimiz fault input kısmıdır. Fault output kısmıdır. Herhangi bir fault olduğunda, yani atıyorum burada bir kısa devre tespit edildiğinde hatırlarsanız register set oluyordu. Eğer set olan register fault'u da set eden ayar yapıldıysa bu fault çıkışı dışarıya low'a çekiyordur kendini ve e, işlemci tarafında eğer bir falling edge kesmesi kurarsak fault'un da işlemci fault bir durum gerçekleştiğini işlemci tarafı e, uyarılabiliyordu. Onun dışında aşağıda lineer regülatör kısmı var. Bu kısmı e, devremizde mevcut ama şu anda atıl durumda, kullanmıyoruz. Şimdi biraz daha e, ilerlersek mesela yirmi dokuzuncu sayfadaysa şurada e, D R V seksen üç elli yedi seksen üç elli üç serisi var. seksen üç elli üç serisinde de ayrıca tek fark olarak şurada bir e, low side'ın da altında shunt dirençlerle ölçmeyi sağlayan bir akım amplifikatörleri var. Opamp'lar var yani. Bu opamp'lar sayesinde akımları da ölçüp dışarıya verebiliyoruz. Ama elli serisinde bu mevcut değil. E, biz e, tedarikten dolayı elli kullandık ama e, devremizi hatırlarsınız elli üçe de uygun çizmiştik. Ve ayrıca bunlar e, pin to pinler, yani herhangi bir sorun olmuyor. E, şöyle biraz daha ilerleyelim. Şöyle elli beşinci sayfaya gidiyorum. Ve burada zaten bahsetmiştik S P I kısmından. Şöyle protokolü tekrar görebilirsiniz. Bu protokole göre ne demiştik? beş bitlik bir komut. beş bitlik bir komut pini. Onun dışında on bir bitlik veriden oluşan on altı bitlik haberleşme altyapısına sahiptir. on beşinci bitte de okuma yazma sekansını ayarlıyorduk. Okunan veride ise ilk beş bitin, yani son beş bitin daha doğrusu don't care bit olduklarını, bizim için bir anlam ifade edemediklerinden bahsettik. Şimdi aslında bu videonun temel konusu olan P W M modlarına ve nasıl çalıştırdığımızdan bahsedelim. D R V serisi çeşitli P W M modlarını destekler. Bunlar altı X, üç X, bir X ve Independent dedikleri bağımsız P W M modları. Çeşitli komütasyon ve kontrol yöntemlerini desteklemek için aslında bu modları sunmaktadır. Fakat şöyle bir uyarı var burada.
Bir modda çalışırken high side ve low side pinlerini low'a çekmeden mod değiştirmek, yani register'a komut yollayarak mod değiştirmeyi önermiyorlar. Bunun gate driver'a zarar verebileceğini söylüyorlar. E, o yüzden e, bunu da ayrıca dikkat edelim. Şimdi modlara hafiften inersek. E, bu mod değişimleri eğer S P I kullanıyorsak P W M mod bitinin değişimi ile alakalı. Hardware protokol kullanıyorsak mod pinini ground'a, high'a veya low'a çekmekle alakalı. altı x P W M modunda gördüğünüz gibi P W M mod register'ı sıfır x sıfır sıfır olmalı ya da hardware moddaysa mod pini ground'a çekilmelidir diyor. Bunun altı x P W M modunda her bir half bridge'in üç çıkış durumunda destekler. Yani düşük, yüksek veya yüksek empedansa karşılık gelen sinyalleri oluşturur. Burada tablosunu görüyorsunuz zaten. E, tüm P W M'ler doğrudan e, half bridge çıkışına aktarılır. Half bridge'e aktarılır daha doğrusu gate driver üzerinden. üç x P W M modu ise bu sefer in high, in high ve her bir half bridge'leri kontrol eder. E, aslında bu iki çıkış durumunda destekler. Yani in L X'te de half bridge'i yüksek empedans moduna geçirmeye sağlar. E, çok e, aktif bir şekilde kullanıldığını düşünmüyorum veya kullanım alanı hakkında bir fikrim yok. Fakat böyle de bir özellik var. bir x P W M moduna geçmeden önce Independent'tan da bahsedelim. Independent adından da bahsedildiği gibi bağımsız moddur. Bunun için register bir bir ayarlanmalı. Mod pininde D V D D'ye çekilmesi gerekmektedir. E, bu modda da zaten anlaş isminden de anlaşıldığı gibi ba- bağımsız bir P W M sunar. Yani bu sayede unidirectional brushless D C motorları, solenoidleri vesaire e, kullanabiliriz. Bu da ilginç bir moddur. Bunun da komütasyon grafik tablo, şey tablosu aşağıda mevcuttur. E, bizim için en önemli olan ve projede kullandığımız bir x P W M modu. bir x P W M modu için P W M modu bir sıfıra yapmalı, çekmeli. Eğer hardware protokol ise yüksek empedansla tutmalıyız. E, bu D R V seksen üç elli ve elli üç serisi kendi içerisinde depolanan internal six step komütasyon tablolarını kullanır. Bunlar asenkron ve senkron olmak üzere iki farklı komütasyon tablosu vardır. Bu komütasyon tabloları tabii ki de e, senkron ve asenkron komütasyon olarak ikiye ayrılmaktadır. Eğer senkron default'ta senkron komütasyon üstünde çalışabilir. Fakat S P I ile P W M komütasyon biti bire ayarlanarak asenkron komütasyonda uygulanabilir. E, bu özellik üç fazlı B L D C motorun e, basit bir denetleyiciden gelen tek bir P W M ile kontrol edilmesine olanak tanır. Bu P W M burada gördüğünüz gibi I N H A pinine uygulanır. Şuradaki I N H A pinine uyguluyoruz bu P W M'i. Ve e, half bridge'in çıkış frekansı ve duty cycle'ını bu pin belirler. Yani bu frekansı arttırmak tüm half bridge çıkışlarının frekansını arttırır. Bunun duty'sini arttırmak tüm half bridge'lerin duty'sini arttırır. Unutmayalım ki dead time ayarı Smart Gate Driver tarafından yapılabilir ve ayarlanabilmektedir. Bunun dışında e, e, yarım köprünün yani half bridge'in çıkış durumları için e, mantıksal girişler kullanılır. Yani bu in L A, in L B e, ve in H, in L A, in H B ve in L B aslında şu anda bir state pinine dönüşür. Bu state pini aslında bizim motorumuzun konumunu Smart Gate Driver'a aktarır. Yani kısaca in L A için hal sensörünün A'sının durumu, in L B için hal sensörünün B'sinin durumu, in L C için hal sensörün C'sinin durumu aktarılmaktadır. Yani hal A eşittir. Şurada yazıyordu yanlış hatırlamıyorsam. In L A eşittir hal A, in H B eşittir hal B, in L B eşittir hal C olarak kullanılmaktadır. Bu doğrultuda da konum bilgileri istersek hal sensörün doğrudan gate driver'a bağlayarak yapılabilir ya da bir kesme yönetimi ile hal sensör mikro denetleyici tarafında ele alınıp o şekilde motor sürücüye aktarılmalıdır. Biz bu şekilde kesme yönetimiyle kullanıyoruz. Fakat burada şuna dikkat etmeliyiz. Hal sensörden kartımıza gelene kadar sinyal kesme mekanizmasını farklı şekilde tetikleyebilir. Gürültü olabilir. Bu sebepten dolayı zaten daha önce de anlatmıştık. Daha önce de anlatmıştık. Tekrar da hemen üstünden geçelim. Şey kısmında e, gate driver değil, e, motor e, hal sensörlerinin okunduğu bölmede bir e, R C filtre yapılması gerekmektedir. Şu R C filtre sayesinde, şöyle gördüğünüz R C filtre sayesinde buradaki gürültü biraz bastırılmaktadır. E, R C filtrenin nasıl tasarlandığını biliyoruz zaten. Tau dediğimiz şey R C, R C'den bulunuyordu. Buradan kullandığımız frekansa göre o frekans atıyorum biz on beş kilohertz kullanıyorsak işte bir mikrosaniyelik bir filtre tasarlamak istesek işte bir K'ya bir nanofarad şeklinde hesaplanabiliyor zaten. Tabii bu biraz devrenin yediği gürültüyle de alakalı olarak pratikte gelişen bir şey. Yani pratikte mesela biz bir nano koymuştuk ama daha sonra bunu iki nokta iki nanoya çektiğimizde daha Daha böyle ne derler, daha kuvvetli bir sinyal gördük. Bu da bir fikir. Onun dışında burada başka pinler de var. Bu pinlerden e, bunları anladınız zaten, anladığınızı düşünüyorum. Bu pinler dışarısında in H C pini. Burada in H C pini motorun yönünü değiştirmek için kullanılır. Yani ileri ya da geri olmasını sağlar. Atıyorum high seviyesindeyken motor ileriye doğru çalışırken low seviyesindeyken motor geriye doğru çalışmaktadır. Tabii bu aşamayı, yani direction değiştirmeden önce e, tamamen durmayı, durduğumuzu kabul etmemiz gerekiyor. Bu da önemli bir detay. E, bunun dışında e, in L C pini var. In L C. Bu in L C pini de e, fren amacıyla kullanılmaktadır. Handbrake. Fakat ters mantıkta çalışmaktadır. Yani high'dayken çalışıyor, low'dayken frene çektiğini söyler. Bu da tüm yüksek taraftaki, yani high side MOSFET'leri kapatıp low side MOSFET'leri açık tutarak motoru frenler. Bu fren aslında diğer e, giriş pinleri durumundan bağımsız davranmaktadır. Bu sayede de motorumuz durur. Genel olarak bu komütasyon tablosundan bahsettikten sonra kodda bu mekanizmaların nasıl ele alındığından bahsedelim. E, ben öncelikle size az önce de bahsettiğim gibi şeyde e, az önce buradaki pinleri kesme yönetimiyle ele aldığımı söylemiştim. Şimdi ona bakalım. Öncelikle e, şu CubeMX kısmını açacağım. CubeMX kısmında benim kesme pinlerim bunlar için P A beş, P B sekiz ve P B yedi olmak üzere hall sensörlerimi ben buradan okuyorum. Ben öncelikle bu üç pini de pull up durumuna çekip, çünkü biliyorsunuz şematikte az önce gösterdim. Pull up durumundalar. Pull up durumuna çekip rising edge ve falling edge'de tetiklenmek üzere kesmelerini kuruyorum. Daha sonra bu kesmelerini kurduktan sonra N V I C'ten bunun kesme vektörlerini aktif hale getiriyorum ve en yüksek öncelikle değerlendiriyorum. Şimdi burada kafanıza takılacak şey şu. üç tane pinin kesmesi de tek bir kesme vektörü tarafından ele alınıyor. Bunun çözümü kesme gele, ele, kesme geldiği zaman e, kesme registerlarını okuyarak hangi pinden geldiğini tespit edeceğiz. Onun dışında timer kısmında da timer birde P W M pinimiz mevcut. Channel üçü kullanıyoruz. Timer birin Channel üçü. Timer birin Channel üçü. O da P A onda. Timer birin Channel üçünden de şu anda yirmi kilohertzlik bir e, şey ayarladık. Pardon, on beş kilohertzlik ayarladık. yüz yetmiş kilohertzlik bir duty şeyimiz için, yüz yetmiş megahertzlik bir sistem clock'umuz için counter period, yani auto reload register'ını on bir bin yüz on dokuza ayarlayarak şu anda on beş kilohertzlik bir e, P W M sinyali oluşturmuş durumdayız.
Bu da bu şekilde. Daha sonra bunları tabi generate ettik. Onun dışında tabi G P I O kısmında G P I O kısmında tabi bahsetmeyi unutmayalım. Output pinlerimiz var. Bu output pinlerimiz neler? State sıfır, State bir, State iki, Direction ve Brake. Bunlar bildiğiniz G P I O output pinleri, gösterelim hemen. Bunlar direkt G P I O output pinleri. Herhangi bir ayarı yok. Ee, sadece nbrake'in farklı bir ayarı var. O da pull-up ayarı var. Çünkü hatırlarsanız e, şeyde bakmıştık birlikte. Ters mantıkta çalıştığını söylemiştik nbrake'in. Şurada. O yüzden e, onun e, pull-up olması gerekiyor. Şöyle notunda da eğer görebilirsek brake kısmını bir yerde yazmıştır illaki ama yani dediğim gibi onun da pull up olması gerekiyor ki e, düzgün bir şekilde frenleme yapabilelim. Tamam. E, şimdi devam ediyorum. Bu konuda yine I D E'yi açtım. Bu kodu generate ettikten sonra e, tabii kesme vektörünü interrupt C'de oluşturuyor bildiğiniz üzere. Burada kesme kodları oluyor. İşte ben bu fonksiyonları burada kullanmayı sevmiyorum. O yüzden ben başlarına weak yazarak bu fonksiyonu kopyalıyorum ve main'e taşıyorum. Daha sonra main'e taşıdım işte. Bundan sonra build olabiliyor. Şimdi az önce de bahsettiğim gibi e, P B altı, P B yedi ve P A beş kesmeleri aynı vektörden ele alınıyor. Bunun için kesme aslında farklı farklı olsa da sürekli tetiklenecek. Her tetiklenen kesme ilk girdiği zaman şuna bakıyorum ben. Kesme hangi pinden geldi? Ona bakıyorum. Daha sonra onun kesmesini ele alıyorum. Daha sonra da kesme bayrağını temizliyorum. Bu A, A hal sensörü B için ve C için de geçerli. Peki A'nın içine gidersek. A'nın da B'nin de C'nin de zaten e, içeriği buradalar. Burada tabi B'de fazladan bir satır var. Bunu test amaçlı yazmıştık. Bir pini toggle ettiriyorduk. Şöyle bakarsak A kesmesine girdikten sonra öncelikle ben şunu kontrol ediyorum. Rising edge geldi. Rising edge tetikledi ama artık pinimi high'a çektiyse zaten hemen olan bir şey bu. G P I O B'nin I D R register'ı high'sa, yani artık yükselen kenardan tetiklendiğini eminsem ben artık yükselen kenar tetiklendiği flag'imi bir yapıyorum. Falling edge flag'imi sıfır yapıyorum. Tabi gözetlemek için de bunlar test değişkenleri. A'yı bire çekiyorum. Buna A count'a kaç kere girdi diye de high count'a kaç kere girdi diye de sayıyorum. Ve az önce de bahsettiğim gibi state pinini high'a çekiyorum. Çünkü hal sensörü A'dan tetiklendi. Bu falling edge geldiğinde flaglerimi düzeltiyorum. A'yı sıfıra çekiyorum. Count'u low'a çekiyorum ve Bunu da reset'e çekiyorum. Bu yapının birebir aynısını her üç kesme vektörü içinde, B içinde, C içinde uyguluyorum. Bu sayede rising edge tetiklendiği zaman ilgili state'in gate driver'a high'a çekilmesi, falling edge'de de low'a çekilmesi sayesinde aslında Hall sensörünün e, verdiği inputları mikro denetleyici katında ele alarak e, D R V'ye yansıtmış oluyorum. Bu sayede de e, aslında bir x komütasyon için temel yapmam gereken şeyi tamamlamış oldum. Peki onun dışında neler yapılmalı? Onun dışında zaten e, bildiğiniz klasik, şu anda hunharca çalıştırıyoruz. Başlangıçta tabii ki de direction pinini high'a çekmek gerekiyor. Pardon, direction demişim. Fren pinini high'a çekmek gerekiyor ki çünkü biliyorsunuz high'da fren yapmıyordu. Ters mantıkla çalışıyordu. Fren olmadan çalışabilsin. Onun dışında ileri yönde çalışmasını istiyorsak direction'ı bire, geri yönde çalışması için sıfıra çekiyorduk. Şu anda sadece ileri yönde çalışıyor. Onun dışında da bahsettiğimiz tek bir tek bir kanaldan P W M veriyorduk. Bu da timer üçten. Timer üçün base'ini başlatıyoruz. Daha sonra timer üçten de P W M'i başlatıyoruz. Şimdi motor her seferinde farklı konumda olacağı için ilk aşamada ben yine o kesme pinlerini read pin ile okuyorum. Okuduğum read pin davranışına göre de ilk state'ini veriyorum. Zaten ilk okuduğumda atıyorum bir sıfır sıfır ise ilk okuduğumda bir sıfır sıfır ise ona göre davranış sergiler. Burada burada bir yanlışlık var. Bunu hemen düzeltelim. Çünkü şurada şöyle B altı, B yedi, pardon B beş, pardon B altı, B yedi, A beş. O B altı, B yedi, bu da A beş olacak. Bu daha sonradan değiştiği için bunu değiştirmeyi unutmuşum. Burada ilk olarak e, pin read'den bir sıfır sıfır mı sıfır sıfır bir mi Hall sensörün ilk durumunu okuyorum. Zaten atıyorum bir sıfır sıfır ise ilk olarak bunun falling edge'i tetiklenecek. sıfır sıfır bir ise bunun, bunun falling edge'i, bunların rising edge'i tetiklenecek mantıken. O sebepten dolayı ilk durumu okuyorum ve ilk durumu direkt ben e, state pinlerine yazıyorum. Daha sonra işte az önce görmüştük on iki, on bir bin iki yüzdü. Yaklaşık yüz altmış beş yaparak işte yüzde elli beş civarı bir duty ile testimi gerçekleştiriyorum. Bu mantıkla da benim aslında bir x P W M modumda çalışmış oluyor. Tabii içeride yazacağımız daha sonra P I algoritmaları vesaireler falan, e, gelecek videolarda daha detaylı incelenecek. Tabii şu anda bu bir test yazılımı. Gate Driver'ım çalışıyor mu diye test yazılımı. Projemiz son aşamalara geldiğinde modüler yazılım teknikleriyle Daha bütün ve konvansiyonel bir proje olmuş olacak. Bunları zaten paylaşacağız. Peki init kısmında neler yapacağız? Init kısmında zaten S P I ayarlarımızı yapmıştık. Gate driver'ın çalışması için enable yapacağız. Burada yaptığımız ilk ayar şu. Farklı ayar şu. Tabi O C P'yi overcurrent shutdown ayarını, overcurrent olduğunda, e, tüm şeyi kapatsın ayarını zaten default yapıyorduk. Burada ekstradan bir x P W M modunu da hatırlarsanız bir x P W M modunun nasıl olduğunu söylemiştik. bir x P W M modu için, e, bir sıfır girmek gerekiyordu ilgili, e, frame'e. Burada da onu yapıyor ve bir sıfır giriyoruz. Onun dışında burada yine sink akımları, bunlardan bahsetmiştik. Bunları inceleyebilirsiniz neden böyle olduğunu daha sonra. Bunlardan bahsetmiştik. Daha sonra dead time ayarlamıştık. Bunların hep, e, detaylarını da zaten ilerleyen süreçlerde adım adım ilgili modüler yazılıma geçtirildiğinde modül tasarımında anlatılacak. E, yazılımda genel olarak bu şekilde çalışıyor ve şu anki versiyonu yazılımın çalışan versiyon. E, şimdi isterseniz bu versiyonla ilgili son yaptığımız testte, yani bu kodun, e, çalıştığı videoyu izleyelim. Evet, şu anda motorun çalışışını görüyorsunuz ve motor dönüyor ve fark ettiyseniz osiloskop üzerinde de, e, six step'in nasıl kademeli olarak gittiğini görebiliyoruz. Burada osiloskop problarımızı, e, sensörümüzün, e, yakınına, yani normalde Würth soketimizin olduğu yere taktık. Würth soketimizin oradan fazları takip etmekteyiz. Bu şu anda basit bir, e, yirmi dört voltluk test motorumuzda çalışmaktayız. Asıl gerçek motorumuz geldiğinde daha yüksek, e, akımlara çıkıp motorumuzu kilitleyip diğer uygulamaları da gerçekleştireceğiz. Motor sürücü, e, elektrikli aracımız için kritik bir adım olduğundan dolayı aslında önemli bir milestone tamamlanmış oldu. Bu aşamadan sonra geliştirilme ve daha iyiye gidilmesi için farklı adımlar atılacaktır. O zamana kadar hepinize başarılar dilerim.